Yani Alevi dedeleri maaşa bağlanırsa mesela devletin şey olur. Yani bir memuru olur. E, memuru olunca da yani devlet ne derse onu yapmak zorunda kalır. O yüzden yani ben doğru bulmuyorum. Bize ziyaret, e, onun danışmanı buraya geldi, Ali Arif Bey.
Ne söylemek
O da hatta kendisi dedi, ben de Bektaş'ım dedi. E, işte cemevlerin ne ihtiyacı var dedi. Ben dedim cemevimizin bir ihtiyacı yok. E, cemevinin ihtiyacı nedir? Elektrik parasıdır, su parası. Zaten biz köyde olduğumuz için elektrik kullanıyoruz da e, suyumuz var zaten. E, yani bazı şeylerin camilere ödendiği gibi şey ödeniyorsa bizlere de ödenmesi lazım. Yani cemevlerinin de ihtiyaçları giderilmesi lazım. Madem ki bizim vergilerimiz veriliyor, e, askerlik yapıyoruz, iş adamlarımız, mesela ben ufak bir çiftçiyim, benden bir sürü vergi alınıyor. Biz de bundan faydalanmasını istiyoruz. Bize sordular, ben dedim köyümüzün ihtiyaçları var. Köyümüzün ihtiyaçları nedir? Köyümüzün mesela ki mahalleler arası kilitli taş olması lazım. Bizim burada üç tane ziyaretimiz var. Yedi Kızlar, Sarı Sakal, Koç Baba diye ziyaretimiz var. Bunların da fotoğrafları çekildi, ölçümleri yapıldı. Türbe olacaklardı. E, bunlar olmadı. Olmayınca da hemen e, geçen gün beni yine asistan aradı. Biz rapor tutuyoruz, bunlar yerine geldi mi? Dedim gelmedi. Ha, bunları da söyleyelim size.
İsterse kültür statüsü, istersen cemevinde hiçbir isme gerek yok ki. Biz kendi kendimize bir isim türetmeye çalışıyoruz. Bir defa bizim böyle bir mekanda, böyle bir yerde öyle bir ihtiyaç sahibi insanlar değiliz bir. Kesinlikle ve kesinlikle ki hiçbir siyasi partiden alakamız olmasının manası da yok. Dede olarak sadece kapımızın, eşiğimizin bekçiliğini yapacağız. Üzerimize düşen vazifeyi, hizmeti yapacağız. Yol erken sürek ne gösterirse onu yapacağız. Herhangi bir statüye de gerek yok. Herhangi bir isme de gerek yok. Tekelerimizi, dergahlarımızı, cemevlerimizi başka bir yere elinin altına bırakmanın da manası yok. Bu yol parayla pulla değil, hakkullahtır, çıraklıktır. O da sadece gelenen, gelen giden misafir hizmet eden insanlara gelip de burada misafirlerimizi ağırlamak için sadece bir parça ekmeğin davasıdır. Gerisi boştur. Bu yol para yolu değil, madde yolu değil, kabul edilecek bir şey değil. Bu yol parayla veya maaştan veya herhangi bir şeyden yapılacak bir süreç değil.
Hizmet ile varılır kemala, hizmet etmeyen der ki nereye varam? Hizmet edeceksen, alın teri alacaksan, başka hiç kimse himayesi altında veya maaşının altında kimseye boyun eğmeyeceksin. Kabul edilecek bir şey değil. Dedelerin maaşa da ihtiyacı yoktur. Ha olanlar da gitsin artık nereye tabi olursa olsun. Ama kesinlikle ve kesinlikle Hüseyniler kimsenin tapsu alt tapsu altında kalmaz. Kimsenin koltuğunun altında gezmez. Gezitlik etme manası yoktur.